Karahisar Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar. Ben Şule Akan. Günün önemli başlıklarıyla karşınızdayız. Sayın seyirciler, Rusya ile Ukrayna arasındaki müzakerelerin ikinci turu Belarus sınırındaki Brest'e kentinde başladı. Rus heyetine başkanlık eden Rusya Devlet Başkanı Putin'in müşaviri Medinski görüşmelerde ateşkesin ele alınacağını söyledi. Saat on sekize doğru Ukrayna Devlet Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Rus heyetiyle görüşme başladı ifadeleri kullanıldı. Rusya heyetine başkanlık eden Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in müşaviri Vladimir Medinsky daha önce gazetecilere açıklama yaptı. Ukrayna heyetiyle anlaştıkları üzere müzakerelerin yapıldığı yere ulaştıklarını belirten Medinsky bir önceki turda müzakerelerde bulunduklarını ve bir an önce ateşkesin sağlanmasıyla ilgili Rusya'nın önerilerini sunduklarını hatırlattı. Ukrayna ile masada bazı önerilerde karşılıklı olarak anlayışa ulaştıklarını aktaran Medinsky, ancak bazıları en temel olanları oldukça beklenen şeylerdi. Ukrayna tarafı Kiev'le düşünmek ve istişare etmek için zaman istedi, dedi. Görüşmeler devam ederken Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski basın toplantısı düzenledi. Ukrayna'nın güvenlik sözüne ihtiyaç duyduğunu söyleyen Zelenski, Rusya'nın işgal girişimini soykırım olarak niteledi. Ukrayna'nın yok olmasından korktuğunu ifade eden Zelenski, uçuşa yasak bölge ilan edilmesi gerektiğini belirtti. Uçuşa yasak bölge ilan edilmeyecekse Ukrayna'ya uçak verilmesi gerektiğini ifade eden Zelenski, Ukrayna'nın düşmesi durumunda Rusya'nın Berlin duvarına kadar genişleyebileceğini söyledi. Umarız bu ikinci turdan olumlu bir gelişme çıksın sayın seyirciler ve yurdumuza dönüyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından Covid on dokuz salgınında alınan yeni kararları açıkladı. Bundan sonra artık açık havada maske kullanmak zorunda değiliz. Kapalı ortamlarda havalandırma yeterliyse ve mesafe kuralına uyum gösteriliyorsa maske takmak artık şart değil dedi.
Salgın toplum hayatımızı
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, salgınla mücadelede gelinen nokta ve kısıtlamaların tekrar değerlendirilmesi gündemiyle toplanan Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısından sonra yeni kararları açıkladığı bir basın toplantısı düzenledi.
kısıtlamalardan çok onların yerini almaya başlayan serbestlikten söz edeceğim.
Beni dinlerken hatırınızda tutmanızı, tutmanızı rica edeceğim önemli bir şey var. Huzurlarınızdaki kişi iki yıl boyunca size kısıtlama ısrarında bulunan kişidir. Şimdi ise her şeyi gözden geçirmenin zamanı geldi diyor.
Koca koronavirüs salgınında alınan kararları şöyle sıraladı.
Bundan sonra bir, artık açık havada maske kullanmak zorunda değiliz. İki, kapalı ortamlarda havalandırma yeterliyse ve mesafe kuralına uyum gösterilebiliyorsa maske takmak artık şart değil. Üç, yeni dönemde H E S kodu uygulaması kaldırıldı. Hiçbir kurum ya da kuruluşa girişte H E S kodu kontrolü yapılmayacak. Dört, hastalık belirtisi olmayan kişilerden test istenmeyecek. Beş, okullarda iki vaka çıkması halinde sınıfın kapatılması şeklindeki uygulamaya artık gerek görülmemektedir. Pozitif çıkan öğrencinin izole edilmesi yeterli bulunacak ve eğitim devam edecek.
Maske takmanın özellikle yaşı büyükler ve kronik hastalığı olanlarla bir aradayken vazgeçilmez olduğunu belirten Bakan Koca, salgının etkisini yitirdiğinin altını çizerek ancak maskeleri hayatımızdan çıkarmıyoruz dedi.
Bundan sonra ne yapılmalı derseniz cevabı çok açık. Salgınla toplum olarak kısıtlamalar aracılığıyla mücadele etme döneminden hastalıktan bireysel olarak korunma aşamasına geçmeliyiz. Kişisel korunmada eğer istersek süregelen alışkanlıklarımızı sürdürebiliriz. Maske konusunda bence prensip şudur. Maskeleri hayatımızdan çıkarmıyoruz. Maskeyi gerektiğinde hemen takmak üzere yanımızda taşıyoruz. Özellikle büyüklerimizle, kronik hastalığı olanlarla bir aradayken maske günlük hayatımızın vazgeçilmezi olmalıdır.
Koronavirüs salgını ile ilgili grafiği de paylaşan Bakan Koca, tek tanısı Covid olup vefat edenlerin oranı yüzde yedi nokta sekiz dedi. Delta özellikle virülansı yüksek olan bir varyanttı ve genç yaş grubunu da etkileyen bir varyanttı diyerek sözlerini sürdürdü.
O dönemde yaş ortalaması altmış sekiz iken Omikron daha yaşlı, daha bu anlamda ek hastalığı olan kişileri etkileyen bir varyant.
O durumda da yaş ortalaması yetmiş yediye kadar çıkmış oldu. Yaş gruplarına göre vefat oranlarına bakıldığında son ay vefat edenlerin yüzde doksan bir nokta beşi altmış yaşından büyükler son bir ay. Bu bütün ayları burada görmüş oluyoruz. Hastane günlük yatışlara bakıldığında her çubuk bir günü göstermekte. Ve genelde haftalık seyri daha net görmüş oluyoruz. Giderek bu hastaneye yatan günlük yatışların Covid, ön, Omikron öncesi döneme geldiğini görmüş oluyoruz. Yani ortalama altı yedi hafta öncesine gelmiş olduğumuzu görmüş oluyoruz.
Sağlık Bakanı gazetecilerden gelen Turkovac aşısının tedarik ve kullanımı ile ilgili soruya da Turkovac aşımıza sahip çıkalım diyerek şu cevabı verdi.
Turkovac'ı biz önceki hafta bildiğiniz gibi bütün hastanelerimizde uygulamaya daha yeni başladık. Önce şehir hastanelerimiz ve eğitim araştırma hastanelerimizden başlamıştık. Şimdi ise gelecek e, haftadan itibaren hazırlık yapıyor arkadaşlar. Aile hekimleri dahil olmak üzere bütün sağlık kuruluşlarımızda başlatmak istiyoruz. O durumda vatandaşımızın erişimi daha kolay olacak. Bu anlamda var olan rağbetin daha da artacağını tahmin ediyoruz.
P C R testi pozitif, hafif orta seyirli semptomları bulunan hastalara verilen antiviral bir ilacın etkinliğinin hastaneye yatışları, vefatları en az yüzde otuz oranında azalttığını bildiklerini de açıkladı.
Bu anlamda önerdiği özellikle altmış beş yaş üstü ve bağışıklığı baskılanmış olan kişilere verilmek şeklinde. Bunu sahaya yaygın olarak verdik. Bundan sonraki dönemde özellikle bu yaş grubu ve bağışıklığı bağışıklığı baskılanmış kişilere e, verilmek üzere kullanılacak olan, riski olan hastalarımız için önemli olduğunu, dünyada yaygın aslında kullanılmadığını Amerika'da başlandı biliyorsunuz. E, yedi yüz yetmiş dolarlık bir ilaçtan bahsediyoruz. Türkiye'de bu ilacı biz yerlileştirdik ve bu ilaç yetmişte bir oranı maliyete kadar indirilerek üretildi ve bu ilaçtan da yaygın olarak bütün illerimize de dağıtmış olduk.
Toplu taşıma ve A V M'lerde kapalı alanlarda maske takılıp takılmayacağı hakkında bilgiler veren Bakan Koca, mesafenin korunmadığı kapalı alanlarda maske kullanımına devam edileceğini söyledi.
Özellikle mesafenin korunmadığı kapalı alanlarda, yani mesafe korunamıyorsa uçak gibi, otobüs gibi, e, tiyatro gibi, e, sinema gibi, sağlık kuruluşları gibi, E, alanlarda, okullar, okulların kapalı alanları gibi alanlarda maskeleri kullanmaya devam ediyoruz.
Türkiye'de on iki yaş altı çocuklara aşılama yapılıp yapılmayacağı ile ilgili detayları paylaşan bakan, özellikle Turkovac için doğrusu böyle bir çalışmayı başlattık. Ateş Kara Hocam biliyor ve takip ediyor, o çalışmanın sonucuna göre gerektiğinde gündeme alalım istiyoruz derken, Profesör Doktor Ateş Kara ise ilk on altı on sekiz yaş arasındaki çocuklarımızda çalışma başlattık. Bunun hemen arkasından on iki ile on altı ve beş ile on iki yaş aşı çalışmalarımızı da planlıyor. Önümüzdeki dönem içinde de o yaş grubuna doğru çalışmalar da gelecek notunu düştü. Bakan, müzik yasağıyla ilgili de
Doğrusu bilim kurulunun bu anlamda aldığı bir karar yoktu. Onun da ben yakın dönemde kalkacağı kanaatindeyim.
değerlendirmesinde bulunmuştu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da saat yirmi dörtten sonra müzik yasağının kaldırılmasına ilişkin Kültür Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığımızla konuyu değerlendireceğiz dedi. Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon aylık bazda yüzde dört nokta seksen bir, yıllık bazda ise yüzde elli dört nokta kırk dört arttı. Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon aylık bazda yüzde dört nokta seksen bir artış gösterdi. Yıllık enflasyon ise yüzde elli dört nokta kırk dörde yükseldi. Türkiye'de tüketici enflasyonu en son Nisan iki bin yirmi ikide yüzde elliyi aşmıştı. Şubat'ta yurt içi üfe'de yüzde yedi nokta yirmi iki artarken yıllık bazda artış yüzde yüz beş nokta sıfır bir oldu. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın yüksek olduğu ana gruplarsa yüzde yetmiş beş nokta yetmiş beş ile ulaştırma, yüzde altmış dört nokta seksen üç ile ev eşyası, yüzde altmış dört nokta kırk yedi ile gıda ve alkolsüz içecekler oldu. iki bin yirmi iki Şubat ayında artışın yüksek olduğu ana gruplarsa yüzde sekiz nokta kırk bir ile gıda ve alkolsüz içecekler, yüzde yedi ile ev eşyası, yüzde altı nokta otuz dokuz ile sağlık oldu. Yıllık en düşük artış yüzde on bir nokta seksen dokuz ile haberleşme ana grubunda gerçekleşti. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın düşük olduğu diğer ana gruplar sırasıyla yüzde yirmi iki nokta yirmi dört ile eğitim, yüzde yirmi altı nokta seksen yedi ile giyim ve ayakkabı, yüzde otuz iki nokta seksen altı ile sağlık oldu. iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında en az artış gösteren ana gruplar yüzde sıfır nokta otuz ile giyim ve ayakkabı, yüzde sıfır nokta kırk dört ile alkollü içecekler ve tütün, yüzde bir nokta kırk dokuz ile konut oldu. Şubat iki bin yirmi ikide endekste kapsanan dört yüz dokuz maddeden elli üç maddenin ortalama fiyatında düşüş gerçekleşirken yirmi dört maddenin ortalama fiyatında değişim olmadı. üç yüz otuz iki maddenin ortalama fiyatında artış gerçekleşti. Mart ayı kira artış oranı da belli oldu. TÜFE'deki on iki aylık ortalamalara göre gerçekleşen artışsa yüzde yirmi beş nokta doksan sekiz, Şubat ayındaki kira artış oranı için bu rakam baz alınacak.
İlimizde dün başlayan ve akşam etkisini gösteren kar yağışı nedeniyle uzun süreli elektrik, telefon ve internet kesintisi yaşandı sayın seyirciler. Araçlar devrilen ağaçların altında kaldı. Ölen ya da yaralananın olmadığı olaylarda büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Şehirler arası yollarda devrilen araçlar nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşandı, maddi hasarlı yaralanmalı kazalar meydana geldi. Afyon Kızılay'ı da yolda kalanlara sıcak çorba ikram etti. Okullarda bugün için tatil edildi. Afyonkarahisar'da hafta başında uyarısının yapıldığı kar yağışı çarşamba öğle saatlerinde başladı. Yağmurla başlayan kar yağışı birkaç saat sonra yerini kara bıraktı. Yağışla birlikte hava sıcaklığı da hissedilir derecede azaldı. Kar yağışına hazırlıksız yakalananlar yağıştan dolayı zorluk çekerken meteorolojiyi takip edip şemsiyeyle sokağa çıkan vatandaşlarsa yağışın adeta tadını çıkardı.
Daha önceden de Mart ayında yağar mıydı kar? Yağmıyordu herhalde.
Çarşamba akşam saatlerinde yoğun kardan dolayı Afyonkarahisar'da uzun süreli elektrik, telefon ve internet kesintisi de yaşandı. Kentin büyük bir bölümüne yaklaşık bir buçuk saat elektrik verilemedi. Aralıklarla iki defa yaşanan kesinti yaklaşık bir saat, diğeri ise bir buçuk saat sürdü. Elektrik kesintisinin yaşandığı semtler Esentepe, Kanlıca, Kocatepe, İstiklal, Zafer ve Güvenevler mahalleleriyle birkaç bölge oldu. Şehrin yarısına yakın kısmında yaşanan kesintide cep telefonu şebekeleriyle birlikte internet bağlantıları da yaklaşık bir buçuk saat kesintiye uğradı. Karanlığa gömülen bölgelerde sokakları tek aydınlatan şey ise belirli aralıklarla geçen araçların far ışıkları oldu. Kesintilerin yoğun kar yağışından dolayı kaynaklandığı öğrenilirken ayrıca enerji verilemeyen bölgelerde trafik ışıkları devre dışı kaldı. Kent merkezinde yağan karın ağırlığına dayanamayan birçok ağacın dalları kırılarak altındaki araçların üzerine devrildi. Sabah olduğunda araçların üzerindeki ağaçları gören vatandaşlar önce şaşırdı, ardından polisi arayıp yardım istedi. Trafik polisleri üzerine ağaç devrilen araçlarla ilgili olaylara yetişmek için adeta zamana karşı yarıştı. Kent merkezinde Dumlupınar ve Cumhuriyet mahalleleri başta olmak üzere kentin birçok bölgesinde araçlar üzerine ağaç devrilmesinden dolayı zarar gördü. Devrilen bir ağacın altında kalan bir otomobilin arka camından içeri ağaç dalları girdi. Daha sonra devrilen ağaçlar gerek belediye ekiplerinin çalışması gerekse vatandaşların kendi imkanlarıyla kaldırıldı. Kent merkezi Zafer Mahallesi'nde de ağaç dalları dayanamayıp kırıldı. Kırılan dallar ana yolunu tamamen trafiğe kapatırken mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine ekipler gelerek motorlu testere yardımıyla dalları yoldan temizleyip ulaşıma açtı. Vali Gökmen Çiçek de sosyal medya hesabından açıklama yaparak Perşembe sabah oluşacak buzlanma nedeniyle okulların üç Mart için bir gün süreyle tatil edildiğini bildirdi. Ankara Afyonkarahisar yolu üzerindeki Köroğlu rampasında da yol kar nedeniyle trafiğe kapandı. Uzun araç kuyruklarının oluştuğu rampada otobüs ve tırlar nedeniyle trafik akışının aksadığı gözlendi.
Devrilen tırlar yüzünden Afyonkarahisar-Antalya Karayolu bir saat ulaşıma kapalı kaldı. Yağıştan sonra Afyon-Antalya Karayolu Sandıklı ilçesi Başağaç rampalarında iki tır yoldan çıkıp devrildi. Karayolu çift yönlü olarak ulaşıma kapandı. Karayolları ve polis ekiplerinin kurtarma çalışmasından sonra tırların yoldan kaldırılmasıyla karayolundaki trafik normale döndü. Yaklaşık bir saat süren kurtarma çalışmasının ardından uzun araç kuyruklarının oluştuğu bölgede karayolları ekipleri sürekli ring halinde gezip yolda kar küreme ve tuzlama çalışması yaptı. Öte yandan Türk Kızılay Afyonkarahisar İl Başkanı Mehmet Yakın, ilimizde yaşanan yoğun kar yağışı nedeniyle yolda kalan vatandaşlara sıcak çorba ikramında bulunduklarını söyledi. Kavşak noktasında olan ilimiz yoğun trafik akışına sahip olduğu için bu tip yağışlarda bekleme yapan yolda kalan araçlardaki vatandaşlarımıza derneğimiz tarafından gerekli olan yardımlar yapılmıştır açıklamasında bulundu. Emirdağ ilçesini Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlayan karayolunda çarşamba geceden perşembe gününe yirmiye yakın maddi hasarlı kaza meydana gelirken birçok tır, kamyon ve otobüs kar yağışından dolayı yoldan çıktı. Bazı araçlar şarampole devrilirken bazıları orta refüje girerek durabildi. Karayolunda kurtarma çalışmalarından dolayı çift yönlü olarak yaklaşık üç saat ulaşım sağlanamadı. Kazalarda hafif yaralıların olduğu öğrenildi. Yoldan çıkan bir ambulans da yoldan çıkıp durabildi. Yol kaza yapan ve yoldan çıkan araçların kaldırılmasından sonra yaklaşık üç saat sonunda tekrar trafiğe açıldı. Vali Gökmen Çiçek, Sandıklı'da çeşitli incelemelerde bulundu. Çarşı yapılması planlanan alan, sebze üretimi yapan seracılık şirketi ve Geleneksel Tıp Merkezi'ni ziyaret ederek bilgiler aldı. Geleneksel Tıp Merkezi'nin sadece Sandıklı için değil, Afyonkarahisar için çok büyük bir hizmet olduğunu belirtti.
İnsanların akın akın
Sandıklı ilçesinde ziyaretlerde bulunan Vali Gökmen Çiçek, Geleneksel Tıp Merkezi ile çarşı yapılması planlanan alan ve sebze üretimi yapan Koyuncu Seracılık firmasında incelemelerde bulundu. üç ay önce faaliyete giren yüz yirmi kişinin çalıştığı ve yüz kadına istihdam sağlayan Koyuncu Seracılık şirketini ziyaret eden vali, iç ve dış piyasaya dört mevsim üretim yapan şirketin işletme müdürü Mehmet Hanifi'den yapılan çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Hüdayi kaplıcalarının bulunduğu bölgede ilçenin kültürel değerlerini tanıtmak amacıyla planlanan tarihi ve turistik çarşı alanında incelemelerde bulunan Vali Gökmen Çiçek, Sandıklı Belediye Başkanı Mustafa Çöl'den proje kapsamında yapılacak çalışmalara dair bilgiler aldı. Geleneksel Tıp Merkezi adıyla Hüdayi kaplıcalarında faaliyet gösteren hacamat, kupa, sülük, doktor balık tedavileri, tuz odaları ve çamur banyolarıyla şifa dağıtan merkezde incelemelerde bulunan Vali Gökmen Çiçek, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Zafer Kalkınma Ajansı'nın açmış olduğu turizm altyapısının geliştirilmesi mali destek programı kapsamında ilçeye kazandırılan Geleneksel Tıp Merkezi hakkında Sandıklı Belediye Başkanı Çöl'den bilgiler aldı. Geleneksel Tıp Merkezi'nin sadece Sandıklı için değil, Afyonkarahisar için çok büyük bir hizmet olduğunu belirten Vali, merkezin tüm Afyonkarahisar için çok önemli ve çok özel olduğunu düşündüğünü ifade etti.
daha önce Geleneksel Tıp Merkezi inşaatına Sandıklı Belediye Başkanımız ve Kaymakamımızla beraber ziyarette bulunmuştuk. O zaman inşaat halindeydi. Bittiğinde muhteşem olacak diye burada yine söylemiştim. İçerisinde doktor balıklar, hacamat yapılacak alanlar, ozon tedavisinin olduğu yerler, doktorlarımızın için odalar, çamur banyosunun olduğu yerler. Belediye başkanımızla konuşurken Sandıklı'yı Sandıklı yapan çamur banyolarıdır diye söylemiştim. Gerçekten Türkiye'de insanların akın akın çamur banyosu için geldiği, yurt dışından insanların geldiği bir bölge burası. İçeride en hijyenik ortamda sağlıklarına kavuşabilecekleri ortamlar da hazırlandı. Binanın bir çıkmış olduğunu görmekten dolayı müthiş heyecanlandım. Afyonkarahisar için, sadece Sandıklı için değil, Afyonkarahisar için çok büyük bir hizmet. Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle belediyemiz tarafından yapıldı. Belediyemiz de buraya çok ciddi şekilde hem kaynak ayırarak hem de süreci takip ederek başından itibaren en iyi şekilde yapılmasında gerçekten çok büyük gayret göstererek bunu Afyonluların, Sandıklıların hizmetine açtı. Ben tüm Afyonkarahisar için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok özel olduğunu düşünüyorum. Buradan tüm vatandaşlarımızı davet ediyorum.
AK Parti Seçim İşleri Başkanlığı İl İstişare Toplantısı Termal bir otelde gerçekleştirildi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, Cumhurbaşkanımızın aday olmasına ilişkin zerre kadar engel yoktur dedi. AK Parti Seçim İşleri Başkanlığı İl İstişare Toplantısı yapıldı. Termal bir otelde yapılan toplantıya AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, İl Genel Meclisi Başkanı Burhanettin Çoban, AK Parti İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay ve partililer katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan toplantının açılış konuşmasını yapan İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay, ilimize yapılan yatırımlardan bahsetti.
İşsizlik oranını da düşürüyoruz. Bununla paralel olarak geçtiğimiz yılın son çeyreğinde yüzde dokuz nokta birlik ve yılın tamamında yüzde on birlik bir büyümeyle kapattık elhamdülillah. Böylece G yirmi, O E C D ve Avrupa Birliği ülkeleri arasında en yüksek büyüme oranını elde eden ülke Türkiye oldu.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek de iki bin yirmi üçte var olacağız ya da yok olacağız diyerek açıklamasına şöyle devam etti.
iki bin yirmi üç kaybedilirse hiçbirimize belediye başkanlığı falan yaptırılmaz. Çalışmamızı ona göre yapmak zorundayız diye arkadaşlarımı ziyaret ediyorum. Sadece AK Partili belediyeler değil, Cumhur İttifakı'ndaki M H P'li belediyeleri de ziyaret ediyorum. Tek söylediğim iki bin yirmi üç, onun da ilk çalışması seçim işleri istişare toplantısı Afyon'da başlıyor. Ben özellikle Seçim İşleri Genel Başkan Yardımcımız, Seçim İşleri Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
İl Genel Meclisi Başkanı Burhanettin Çoban da partililere yönelik toplantıların öneminden bahsetti.
Genel seçimlerde Türkiye ortalamasının daima ve daima yüzde on, düzeltiyorum on puan üzerinde bir oy aldı.
Bu da Seçim İşleri Başkanlığımızın ve Afyon'daki teşkilatımızın belediyelerimizin ne denli çalıştığının bir göstergesi.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, iki bin yirmi üç seçimlerine odaklanmaları gerektiğine vurgu yaparak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağı ile ilgili zerre kadar bir engel olmadığını söyledi.
Biz hemen seçimler, iki bin on sekiz seçimleri yapıldı. Seçimlerin hemen peşinden zaten bu işe başladık. Dolayısıyla bu şekilde bu çalışmaların üzerine ben de kendi ekibimle birer kez her ilde istişare toplantısı yaparak ve istişare toplantısından önce o ilin seçim işleri komisyonuyla toplanıp ayrıntılı bir şekilde bir teknik çalışmayı gerçekleştirerek ve sonrasında da işte bu çalışmayı yapıp bunun ardından da yine bir takım görüşmeler yapmak suretiyle o ilden ayrılmayı düşünüyoruz. Buradan sonra Kütahya, Kütahya'dan sonra Ege bölgesinin diğer illeriyle devam edeceğiz ve bitirip inşallah M Y K toplantısı için pazartesi günü ben Ankara'ya tekrar ve arkadaşlarım dönmüş olacağız. Ben diğer teknik meseleleri kapalı kısma ayırayım ama biraz güncel konulara temas edeyim istiyorum. Ne var Türkiye'nin gündeminde? Elbette Ukrayna Savaşı var, kabul ediyoruz.
Şimdi yarın buluşmak üzere Asayiş haberlerimize sizleri baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın. FETÖ'den aranan kadın polis operasyonuyla yakalandı. Edinilen bilgiye göre operasyon Afyonkarahisar'da İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapıldı. FETÖ Silahlı Terör Örgütü'ne üye olmak suçundan iki bin on altıda Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından işlem yapılan ve hakkında altı yıl üç ay kesinleşmiş hükmü bulunan Emel Z isimli şahıs yapılan takip sonrası Maraşal Fevzi Çakmak Mahallesi'ne yakalandı. Şahıs işlemlerden sonra cezaevine teslim edildi. Şahsın ByLock kullanıcısı olduğu öğrenildi. Muğla'nın Bodrum İlçe Garnizon Komutanlığı'nda görev yapan ve kalp krizi sonrası hayatını kaybeden Afyonkarahisarlı kıdemli Astsubay Özgür Yoğun, Emirdağ ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. Sabah garnizondaki görevine gitmemesi üzerine odasına giden askerler Özgür Yoğun'u hareketsiz halde buldu. Yapılan kontrolde Yoğun'un hayatını kaybettiği anlaşıldı. Cumhuriyet Savcısının incelemesinden sonra astsubayın cenazesi kesin ölüm sebebinin tespit edilmesi için otopsiye gönderildi ve geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybettiği teslim edildi. Yoğun, memleketi Emirdağ ilçesi Yarıkaya köyünde düzenlenen askeri törenle toprağa verildi. Afyonkarahisar'da tefeci operasyonunda alacaklı kısmı ve miktarı boş bırakılmış senetler ele geçirildi, iki kişi tutuklandı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce mali suçların deşifre edilmesine yönelik çalışma başlatıldı. Kent merkezine bağlı Kışlacık köyünde iki ikamet ve iki araçta yapılan aramada dört adet alacaklı kısmı ve miktar kısmı boş olan senet, bir adet el yazısıyla yazılmış ödeme planı şeklinde olan evrak, suçtan elde edildiği değerlendirilen on bin beş yüz lira ele geçirildi.
İ Ç ve E A isimli şüpheliler tefecilik, nitelikli yağma ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından gözaltına alındılar ve mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Afyonkarahisar'da akıl almaz olay, hırsızlık için kule vincine çıktılar. Olay kent merkezi Şeyh Şamil Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bulvar üzerinde inşaat alanına giden şahıslar kule vincine çıktılar. Şüpheliler daha sonra kule vinç üzerinde takılı vaziyetteki vincin klima hattındaki sekiz yüz metre bakır boruyla beş yüz metre elektrik kablolarını, sekiz yüz metre ev hattı elektrik sistemleri kablolarını keserek çaldılar. Olaydan sonra inşaat yetkililerinin haber vermesiyle bölgeye giden polis ekipleri inceleme başlattı. Soruşturma kapsamında olayı gerçekleştiren şahısların R C G, A A ve A I olduğu tespit edildi. Ekipler operasyon düzenleyerek R C G ve A A'yı gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen iki şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Konya'nın Beyşehir ilçesinde suçüstü yakalanan şüpheli on beş ayrı hırsızlık olayının faili çıktı. Edinilen bilgiye göre çarşamba saat yirmi üç sularında Beyşehir Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri Beytepe Mahallesi'nde devreye attıkları sırada şüpheli bir şahsın inşaat önünde hafif ticari aracına çuvalla malzeme yüklediğini fark etti. Hareket eden şüpheli aracı durdurup arama yapan ekipler çuval içinde kırk üç çiftli lavabo bataryası, on beş tekli musluk, yüz altmış iki boru bağlantı parçası, on dört musluk bağlantı aparatı, üç spiral çarkı, yirmi çeşitli musluk parçası ele geçirdi. Malzemelerin piyasa değerinin yaklaşık altmış sekiz bin lira olduğu malzemelere el konulurken şüpheli A K gözaltına alındı. Yapılan sorgulamasında da A K'nin Beyşehir'de iki bin yirmi bir Temmuz ayından bu yana meydana gelen toplam on beş ayrı açıktan ve evden hırsızlık olayının da şüphelisi olduğu ortaya çıktı. Şüpheli tutuklanarak Seydişehir cezaevine gönderildi.